beş gün adım adım Londra ve Oxford turu Taya Travel ile seni bekliyor. Londra'nın büyüsünü, tarihin dokusunu ve modern hayatın enerjisini bir arada yaşamak ister misin? Taya Travel sadece on iki kişilik küçük bir grupla samimi ve unutulmaz bir keşfe davet ediyor. beş gün boyunca Londra ve Oxford'un hikayelerini, ritmini ve zarafetini doyasıya yaşayın. Thames kıyısında ilk adımlarla turumuza başlıyoruz. Big Ben, Westminster ve London Eye arasında Londra'nın simgeleriyle buluşacaksınız. Southbank boyunca yürürken kitapçılar, sokak müzisyenleri ve kahve kokuları size şehrin enerjisini hissettirecek. Kraliyet Rotaları ve British Museum, Saint James's Park'tan Buckingham Sarayı'na uzanan rotada tarihle iç içe olacaksınız. British Museum'da Rosetta Taşı ve antik uygarlıkların izleriyle zamanda yolculuğa çıkacaksınız. Oxford ve Bicester Village. Tarihi kolej avlularında gezecek, Harry Potter sahnelerinin geçtiği Christ Church College'ı göreceksiniz. Günün sonunda Bicester Village'da dünya markalarıyla alışverişin keyfini yaşayacaksınız. Notting Hill'in renkleri, Camden'in ritmi, pastel renkli evler, Portobello Road'daki antika pazarları ve Camden'in müzik dolu sokaklarıyla Londra'nın ruhunu hissedeceksiniz. Regent's Park ve Sherlock'un izinde. Güller arasında huzur, Baker Street'te gizem, her adım bir hikaye anlatıyor. Oxford Street ve Soho'nun ışıkları. Alışveriş, sanat ve gece hayatı bir arada. Londra'nın enerjisi seni içine çekecek. Hyde Park gezisiyle İngiltere'ye veda ediyoruz. Hyde Park'ın yeşil kalbinde huzurlu bir sabah yürüyüşü, unutulmaz bir final. Az kişi, çok hikaye, her yolculuğun sonunda herkesin anlatacak bir hikayesi kalır. Ayrıntılı bilgi ve rezervasyon için tayatravel nokta com nokta tr.